Tamam, senin Nadia, senin bacın da Çağla. Gel bakayım buraya.
Çağla evet. <chuckles>
Nereye?
Gel buraya.
Ya boş yapma.
O da. <chuckles>
Az geliyorum 5 dakika. Sen niye bana trip atıyorsun ya? Anlatsana biraz. <clears throat>
Ben sana trip atmıyorum ki.
Bahsetsene biraz. Niye bu kadar böyle?
Hayır, normal olan şeyi yapıyorum. Senden uzak kalmaya çalışıyorum.
Niye öyle?
Çünkü bir süre sonra bazı şeyleri sık sık görürsen.
Mesela?
Karının götüne bakıyorsun sen, değil mi?
Hayır ya, yürüyorum. Ya sen mal mısın kızım?
Evet, sen şuradaki karının götüne bakıyorsun.
Ya saçmalama ya.
Evet, sen indirir misin beni?
Ya mal mısın sen? Nerede karının götüne bakıyorum?
İndir beni.
Salak mısın?
İndir beni. Ya burada bile yapıyorsun ya.
Şurada.
İndir beni.
Ya şurada efendi.
İstemiyorum ben seninle konuşmak.
Ya salak mısın sen? Gözüme bak. Ya nereye baktığımı.
Ya bırakır mısın beni lütfen?
Senin memelerine bakıyorum 2 saattir. Evet. Anlat, dinliyorum ben seni.
İndir beni. İndir beni Efe.
Tamam, dinliyorum ben seni. Söyle.
Ya tamam, ben indirir misin beni? Bir indir.
Hayır, ben rahatım şu an. Bak ne güzel spor yapıyorum. Akşam sporu, seni kucağıma aldım. Tamam gel şuraya, gel tenis şeyinde konuşalım. Birader önüne bak, ananın amına koyarım senin ha. Siktir git lan. Evet. Seni dinliyorum.
Diyeceğimi unuttum bak sinirden ya.
Ne oldun sinirden? Ne oldun sinir?
Ne söyleyeceğimi...
Konuşamıyor musun? Sana mı sesleniyor? Pişt.
Üf.
Evet, anlat bakalım.
Hı. Ya bir şey yok yani. Normal olan şeyi yapıyorum ben.
<clears throat> Şş, yap, çip, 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 çip. Dudağının kenarında bir şey kalmış.
Yok, kalmamıştır. Hiç kalmamıştır. Ben normal olan şeyi yapıyorum. Senden uzak duruyorum.
Neden benden uzak duruyorsun?
Neden durmayayım? Çünkü yanında ne kadar kaldıkça, ne kadar sesini duydukça, seni gördükçe daha da fazla görmek isteyeceğim ileride ve ben bunu niye isteyeyim ki?
Evet. Evet. Allah Allah.
İstememem gerekiyor. Evet, doğru olan.
Bak sen şu Cenab-ı Rabbul Alemin'in işine.
Çünkü sana göre ben bir şerefsizim.
Yo, kim dedi onu? Nereden duydun bunu?
Tamam mı? Ben seni terk edip giden bir insan evladıyım.
Yo, nereden duydun bunu?
Ne?
Heh, nereden duydun onu?
Öyleyim çünkü senin gözünde.
Yo, kim dedi onu?
Ya bu havada ne kuşu ya? Püf! Akşam akşam kuş mu gezer buralarda ya?
Senin de kulakların ne kadar
Neyse
iyiymiş. Böyle yani. Ne yapıyorsun?
He, ellerimi düzelttim. Bileklerim kırık. Onlar kırdı.
Kimler kırdı?
Satır attım.
Ne?
Nutella attım lan!
Ne diyorsun ya şizofren?
Ha, neyse anlat bakalım. Güzellik.
Böyle yani. Efe.
Heh. <clears throat>
Ne?
Bak ay ne kadar güzel. Ay güneşten daha güzel. Geceler geceler. Heh.
Bak ben lenslerimi çıkarttım. Gördün mü sen?
Bakayım. Sana bir şarkı hediye etmek istiyorum. Ananı sikim, YouTube MP3 cover, çabuk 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 çabuk.
Evet. Kimler acaba hangi kadınla ettiğin şarkıyı yine bana hediye edeceksin? Çok merak ediyorum.
Ben sana hediye ettiğim hiçbir şeyi başka bir kadına hediye etmedim.
Aynen. Tamam.
Buna kalbimde dahil.
Ya gerçekten mi?
Oy! Oy!
Allah'ım nasıl mutlu oldum anlatamam sana. Böyle kalbimde, pardon kalbimde olmuyor. Midemde böyle pır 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 kelebekler uçuyor şu an.
Yok yok, sen fazla yemişsindir. 2 saattir osuruyorsun zaten. Gaz yapmıştır. Ya yeter ya, gözlüğümü düşürmekten sıkıldım.
Bak sen de salak salak şeyler söylemeyi kessen mi acaba?
Yeter artık ya.
Sen yeter artık be.
Open soundboard.
Lanet herif seni. Aa, bıktım.
Choose file.
Her akşam içip içip geliyorsun evde beni dövüyorsun.
Evde dövüyorum bir de.
Para istesen vermiyorsun. Aşığım sana diyorum yok diyorsun.
Aa!
Salak.
Ben ne diyor bu ya? Amına koyayım işte burada choose file. Nereye gitti bu ya? Neredesin kız? Nereye gitti bu? Şarkı açacaktım.
Aga be.
Efendim?
Neredesin?
Nadine yanına geldim. Acil bir durum varmış da o yüzden.
Tamam da ben sana şarkı indirmiştim.
Şarkı mı? Tamam, geliyorum.
Yok yok gelme, ben tek başıma dinlerim.
Yok tamam.
Aga be. Geliyor mu? Geliyor. Bakalım şu Volkers'ta gacı var mı? Sana şarkı şey yapmıştım. Açayım mı?
Aç bakalım.
Oturmaz mısın karşıma?
Hı.
Yeni adaya gitmişsin galiba.
Evet bak. Nasıl pürüzsüz.
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavi kız kara
Çocuk gözleri boncuk boncuk.
Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk.
Ben kara mıyım lan?
Ben sevdalı Sen açmamış domurcuk.
Kara sayılırım.
Ben sevdalı bir diken sen açmamış domurcuk.
Amına koydumunun evladı seni. Buranın ağası da biziz, marabası da biziz ulan. Anasının amında bildir.
Kusura bakma, sonraki şarkıya geçti de.
<clears throat> Ben bilerek açtın zannettim.
Bana hep vuruyorsun ya.
Sen ne kadar tatlı oldun. Gel bakayım. Ya. <clears throat> Ne oldu? Küstün mü sen bana?
Hep dayak yiyorum ya.
Benden mi hep dayak yiyorsun?
Hı, evet.
İşte büyük <clears throat> tamam vurmam. Yani dikkat ederim. Bir dahakine. Hadi kalk da.
Davasında sıkıntı yok. Vurulacak adamı vururuz, asılacak adamı da asarız.
Tamam.
O bizim karakterimizde vardır.
Ya abi vurma asma devri mi kaldı?
Şair, bir dakika lütfen rica ediyorum. Vurulacak adam diyorum. Küfür ederse bitecek işi.
Ya adalet, hukuk.
Adalet orada bakacağız. Adalette bakacağız ona. Sağ ol.
Herkes kendi adaletini yapacaksa hakimlere, savcılara ne ihtiyaç var?
Şimdi şunu söyleyeyim sana. O hakim meclisten çıkan kararlar, onlar yargılar. Ben üniversite 3'ler aldım. Ben Muhsin Yazıcıoğlu'na yattım Diyarbakır'da. Ben ülkücüyüm. Muhsin Yazıcıoğlu'nun fedaisi. Sana saygı duyuyorum. Güzel bir şey yaptınız beyefendi. Açıklama yaptınız. Saygı duyuyorum.
Aa!
Hepinize saygılar beyefendi.
Aa!
Çok mersi.
Saygılar bizden. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben Trabzonlu Fantom Cemil.
Ben de Antalyalı Arif.
O Arif Bey çok sağ olun.
Sizler de.
Vurulacak adamı vururuz.
Vurulacak adamı vurur.
Özlemişim bunu yapmayı.
Vurulacak adamı vurur.
<laughs> Hadi lütfen geçelim kızların yanına.
Olur soyun.
Sen bugün
Aa! Senin göbeğinde ne var kız?
piercing?
Göbeğine piercing mi taktırdın?
Ya işte ismini unuttum bunun. Piercing gibi bir şey. Piercing
Başka bir yerinde var mı?
var. Göğüs ucunda var bir de.
Gerçekten. Geliyorum.
Nereye?
Gitsene, 5 dakika işim var.
Ne işi var?
Neyse. Yeni mi bu? Geçen sene yoktu çünkü. <laughs>
Evet. Yeni.
Ha iyi. Hadi gidelim.
Bir beyefendi taktı ya.
Aynen aynen.
Evet evet.
Benim de
<laughs> Gerizekalı.
bir hanımefendi taktı.
Siktir git, sikmeyeyim o ağzını. Orospu çocuğu.
Oldu o zaman.
Oldu.
Bir gün karşılıklı olarak inceleme fırsatımız olur inşallah. Ne diyorsun bu işe?
Boş boş konuşmasan da.
Tamam hadi git ya git. Telefondan bir görüşme yapacağım. Buyur.
Görüş.
Hı, tamam. Sen ne öyle yanımda falan beni mi kıskanıyorsun anlamadım. Aradığınız kişiye Ha, tamam ulaşılamıyormuş zaten, devam edelim.
Yok be, seni ne kıskanacağım. Sen kimsin ki seni kıskanayım salak. Aptal.
Memnun oldum. Efecan ben de.
<laughs>
Ne oldu ya?
Aa,
Aa, seninle TikTok çekelim mi?
alo. Geliyorum.
Kim o?
Tamam da yani ben sana kaç defa diyeceğim arkadaşız diye, bana bu şekilde konuşma diye. <laughs> Hadi kapat kapat, bay bay. Hı. İşte benimkisi de ulaşılabilirmiş de aramış. Allah Allah, işe bak sen.
Kimmiş o ya?
Ya işte. Senin kimdi arayacağın kişi? Hı?
Kimmiş o arkadaş?
İşte bir arkadaş. Senin nasıl arkadaşların varsa benim de arkadaşım var koçum.
Baş harfi ne acaba? He? Ah, Burak Restoran mı o? Oğlum kim lan arkadaşın?
Ya sana ne, sana ne? Git karı kıza yavşa.
Yavşici tamam. Gelecek bak gelecek. <laughs> Gel oğlum gel gel gel.
He oğlum. Efendim.
Neredesin canımın içi?
İyiyim aşkım.
Yok.
Polisler bastı buraya, gelmeyin.
Yanımda değil. Hadi bay bay.
Ananızı sikeyim.
Ne taraftasın acaba? Alayım mı seni taksiyle?
Al istersen beni taksiyle.
Hem bize geçeriz bu akşam.
Olur olur, sik beni bir sefer. Kendime getir.
Olur olur. Yani müsaitsen diye dedim hani dövüşe katılacak mısın bu akşam sen? Bir kadın olarak.
Ha, tabii tabii. Çıkarmadan 5 tane atabiliyorsan eğer. <laughs> Olur.
Olur hayatımın anlamı.
O zaman ben seni geleyim alayım taksiyle, tamam?
Tamam o zaman. Tamam, çıkarmadan 5 tane atabilirsin. Al.
Atarım atarım atarım.
Yoksa bugün.
Hiç sıkıntı yok.
Ya iyi bakalım.
Tamamdır. Sen bir konum at bana güzelim.
Atıyorum.
Öpüyorum bal yanaklarından. Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Sağ ol. İyi akşamlar Çağla Hanım. Siz de gideceğiniz yere bırakabilirim isterseniz. <laughs>